Ne olmuş buraya? Biri girmiş.
Bütün yiyeceklerimizi yemiş. Kim olabilir acaba ya?
Burayı bizden başka bilen yok ki.
Araştıralım biraz etrafı, belki bir şey buluruz yani.
Evet, yiyeceklerden başka çalınan bir şey var mı?
Her şey yerinde görünüyor.
Millet galiba bir şey buldum.
O ne?
Harita galiba.
Ne? Hazine haritası mı?
Buraya gelen her kimse bunu düşürmüş olmalı.
Ama kim?
Bilmiyorum ama yani bu şey bizi o adamın yanına götürebilir.
Çok acayip. Buraya bir şey gömmüş olmalılar.
Aynen.
Ama ne yapacağız?
Ne yapacağız Memo?
Buraya gidip o gömülü şeyi bulacağız. Belki o adamı da orada bulabiliriz. Hazır mısınız? Beş kardeşler takımıyız. Kötülere karşıyız. Bahsettiği yer burası galiba.
Evet evet. Şurada gördüm.
Bedir, Çiğdem, siz gözcülük yapın. Biri gelirse söylersiniz, tamam mı?
Tamamdır.
Biz kazmaya başlayalım mı?
Bak burası da yeri kapatılmış, çok belli. Kazmaya başlayın. Tam burası ya, aynen. Ulan.
Aha, aha. Bir şey var, bir şey var, bir şey var. Bu ne be? Gelin gelin, bir şey buldum.
Not var.
Oku oku, ne yazıyor?
Kendinizi benden akıllı mı sanıyorsunuz?
Ne bu şimdi?
Var ya biri bize çok pis dalga geçiyor ha.
Açım açım dedim, dinlemediniz. Yemek vermezseniz böyle olur işte.
Bu sefer karşımızdaki hırsız çok zeki.
Çok mu zeki?
Ne oldu Bedir? Bir hoşuna gittin. Niye gülüyorsun?
Yok ya, ondan değil yani. Karşımıza bizi çok güzel macera bekliyordu ondan.
Ben üşüdüm ya.
Bedir, montunu kıza versene.
Niye ya?
Oğlum versene kıza montunu ya. Biraz centilmen ol, centilmen.
Aynen.
Bedir bir dakika dur. Al sen bu parayı, git bize biraz çikolata mukolata bir şeyler al. Tamam mı?
Tamam, alırım.
Hadi.
Osman!
Bir susmadı ya. Bir susmadı ya. Duymuyorum lan. Sağır oldum ben, duymuyorum. Hadi bakalım.
Osman!
Efendim babacığım.
Lan oğlum öldük açlıktan lan, öldük lan. Bir işi beceremedin. Nerede çorbalar?
Hazır babacığım, hemen geliyor. Zıkkımın kökünü iç. Zıkkımın kökünü iç. Tamam lan. Görürsün sen. Al lan, al. Al sana. Ulan böyle akmayacak bu. Buyur babacığım. Sıcak sıcak. Afiyetle iç.
Heh. Sağ olasın. Yarın iki nerede?
O da hemen geliyor.
Heh, hadi. Bu ne lan?
Ne oldu babacığım?
Lan oğlum batmışsın lan karabiber içine.
Ben hani şifa olsun diyerekten, sıcak karabiber iyi gelir diyerekten.
Osman ne yaptın ya?
Lan başlayacağım senin yaptığın işe lan. Su ver lan, yanıyorum.
Su, hemen vereyim su.
Ekmek, ekmek ye.
Heh. Ama yavaş ya. Oho, hep döktün ya suları.
Bu ne lan?
Osman, bir yerleri silsene leke olmadan.
Sileyim, tabii yerleri sileyim ben hemen.
Ne olur hadi.
Anam anam. Yaktı lan beni. Anam içim yanıyor lan.
Ekmek ye.
Ne oldu ya? Kim işte burayı? Millet, neredesiniz? Ne oldu ya? Niye öyle bakıyorsunuz bana?
Hırsız sensin.
Ben mi?
Evet sensin.
Hadi ya. Nasıl anladınız ki?
Birincisi, ilk ipucunu gözümüze gözümüze sokmaya çalıştın.
2. Dünkü çikolataların hepsini hatırlıyorum. Çukurda bir tane eksik vardı. Benim gözümden kaçmaz.
O yüzden Çiğdem'den senin montunu almasını istedim. Tahmin ettiğimiz gibi eksik çikolata poşeti senin cebinden çıktı.
3. Bulduğumuz notu senin el yazında karşılaştık ve tıpatıp aynısı.
Ya ama yani bana da çikolata vermediniz ki. Yani biliyorsunuz beni.
Kaşınma Bedir. Bu yaptığın ihanetten sonra beş kardeş takımında kalacak mısın kalmayacak mısın diye yargılayacağız seni.
Ya ne olur atmayın beni. Vallahi bak, vallahi özür dilerim. Bir daha yapmam. Ne olur beni takımdan atmayın ha. Ne olur.
Lan.
Alo Nursin anne.
Anam.
İyiyiz iyiyiz, çok iyiyiz biz. Osman da iyi.
He, çok iyi Osman, çok iyi.
Dinleniyor da yanımda. İyiyiz biz de, evet. Tamam, çok öpüyorum. Çok selam söyle Melek ablaya da. Tamam, görüşürüz. Bay bay.
Anam, garip anam. Gel de şu oğlunun çektiklerini bir gör.
Lan bir sus lan. Lan senin sesinle televizyonu duyamıyorum senden sebep ya.
Niye bağırıyorsun ki bana baba?
Sus lan. Sen halını silmeye devam et hadi.
Hepiniz halı. Hep fıstık oldum. İlk günden içine ettiniz halının ya. Bıktım ya. Bu biter, babası başlar. Babası biter, çorbası bitmez. Bulaşık...
Karar. Daha önce bir suçun olmadığından dolayı, yani bu vukuatın olduğundan beş kardeşler takımından atılmayacaksın.
Oley be.
Dur, daha bitmedi. Ama suçun cezasız kalmayacak tabii. Bir hafta boyunca bu evin temizliğini yapacaksın.
Bir hafta mı?
İtiraz yok. Ne diyorsak o, hadi başla.
Hemen şimdi mi?
Evet, süpürge orada.
Oo, İşine hadi.
Hadi diğer tarafı süpür hadi. Tozu bize doğru kaldırma ha. Biz burada çikolata yiyoruz.
Ha. Bir de toz kaldırma. Gerekirse kendine kaldır hadi. <laughs>
Bak alerjim var, hapşıracağım ya.
Bak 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 bak.